Sana bugüne kadar bir tek şeye olmaz, yapamam dedim mi? Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim. Ama ben robot değilim. Ama ben robot değilim. Ben etten kemikten bir adamım. Etten kemikten bir adamım. Senin gibi antrenör değilim. Senin gibi antrenör değilim. Sahanın içindeyim. Her attığım çalımdan sonra dönüp kulübeye bakarsam, top oynayamam Aslan Bey. Aslan Bey.
Bu maç değil, satranç. Devlet top oynamaz ama satranç oynar.
Ne korkuyorsun? Hesap vereceğin yerler mi var?
Devlet yeri geldiğinde hesabını sorar.
Sen de verirsin.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Ali Candan değilim. Şizofreniden kurtuldum, sen de kurtul. Öldü! Anladın mı? Öldü!